Milföy olağanüstü. Belki İstanbul'daki en iyi. Savoy evimiz gibi.
Savoy tek kelimeyle anlatabilirim. Bir aile ortamı. Savoy bin dokuz yüz ellide Monseyir Koça adında bir gayrimüslim tarafından kuruldu. Amerika'ya gitmek zorunda kalıyor. Oradan sonra Mordo Levi'ye devrediyor. Mordo Levi'den sonra da biz üçüncü kuşak olarak devralıyor ve hala günümüze kadar devam ediyor. Çalışanların hepsi eski elemanlar. Ben yirmi dört senedir buradayım. Tezgahtar arkadaş on altı senedir burada. Garson arkadaş var on iki senedir burada. Yani hepimiz bir aile ortamı olarak çalışıyoruz. Valla Savoy'un müşteri kitlesi genelde bizi bilen, mahallemizi tanıyan, mahallede yetişip büyüyen, yani mahalleyi özleyen, aynı zamanda bizi de özleyen insanlar. Daha çok burası yerleşik bir yer olduğu için, böyle mahalle kültürüne sahip olduğu için müşterilerimizin yüzde yetmişi, sekseni tanıdık simalar.
Ay Ayşe'cim sağ olasın.
Buyurun Ferdi Beyciğim. Afiyet olsun Hamit
Çok teşekkür ederiz Ayşe.
Elinize
abiciğim.
Sağ ol.
sağlık.
Oh, harbiden oh ya. Burası Cihangir. Biz burada ne kavimler gördük, neler gördük, daha da neler göreceğiz gidene kadar.
O kavimler göçtü abi.
Değişmeyen işte bu köşe.
Big Chef'le işbirliğimiz açısından biz özellikle çok mutluyuz. Mahalle kültürüne sahip, ürünleri lezzetli, kaliteli, yeni nesle hitap eden, biz de artık yeniliklere açık, yeni nesillere hitap etmeye çalışan ama kültürümüzü de koruyarak, lezzetimizi de koruyarak bunları harmanlamaya çalışan bir yeriz.
Yani Savoy'da kapıda ki cumartesi pazar kahvaltı yapmak için sıra bekleyen müşterilerimiz var bizim, özel müşterilerimiz var. Ben Oktay Ağaca, otuz üç senedir bu pastacılık mesleğindeyim. yirmi yıldır da Savoy'da çalışıyorum. Şimdi Savoy'da milföy çok özel bir damak tadı. Biz buna çok hassas ve çok özenerek hazırladığımız için hamurundan ve kremasına varana kadar bunlar günlüktür. Bir özel ilgi ve alaka ister.